Bakarız, sıkıntı yok. Tamam.
Gelsin.
Hadi.
Ne yazayım?
Mesaide biri yoksa boşuna şey yapmadım ya. Ne denir?
Olsun, sen bir sor gene.
Ha. Bir sorayım da. Ben bir sorup geliyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
CEMŞİT.
He.
Sen bir gelsene, bir konuşalım seninle.
Sen kimsin?
Ben kimim? Konuşalım. Gel.
Gel lan Jin, gel gel. He.
Yani öyle yanlayarak gelmek yakışıyor mu ya? Birazcık daha lütfen agresif yapmayalım.
Baba delikanlı adama yakışmaz mı ya?
Ya yo, yakışmaz yakışmaz. Bak sen ne diyeceğim?
Yakışır ya, ben seviyorum yanlamayı. He.
Sen geçen niye bana laf attın ya durup dururken?
Sen kimsin kardeş?
Ben kimim? E hani geçen etkinlikte şey yaptın ya bana. Laf yaptın ya.
Oğlum adın ne senin ya?
Burak.
Burak, sen ne işi? Neredeydin sen etkinlikte?
Yukarıdaydım.
Hak ettin amına koyayım. O yüzden laf yaptım laf.
Ama sen kimsin ki bana küfür ediyorsun?
Orada insanlar bir şey yapmaya çalışıyor, siz sabote ediyorsunuz.
Tam sana mı düştü?
Ben de o etkinlikte sorumluydum kardeşim, tabi yaparım.
Tamam, gelip de düzgün bir şekilde şey yaptın mı? Niye küfür ediyorsun?
Yaptım. Yaptım düzgün bir şekilde yanınıza düzgün bir şekilde iki defa gel.
Yakışıyor mu sana? Tamam, yakışıyor mu sana küfür etmek?
Yakışıyor demek ki. Yanınıza iki defa gelip
Selamünaleyküm.
Küfür etmek yakışıyor mu sana?
söylemedim mi? Yanınıza gelip iki defa söylemedim kardeşim, bakın ayıptır
Tamam,
Allah'ın
yapmayın etmeyin demedim
istersen
selamını verdik
mi?
5 sefer, istersen
ortaya.
Duymadık dayı.
5 sefer söyle.
Aleykümselam. E
Ben sana küfür etmiş miyim?
ben Bahtiyar
Kısacası ben seni siklemiş miyim daha doğrusu, açık açık konuşayım.
ben kardeşim benimle böyle konuşma. Benimle böyle konuşma. Ben Bahtiyar'a da telefondan yazdım.
Tamam, sen nasıl oluyormuş?
Dedim
Hayır bak nasıl oluyormuş? Yani sen orada o gün böyle konuşuyordun çünkü de.
pardon.
Nasıl oluyormuş?
E ben sana karşında bir saygısızlık ettim mi?
Anladın mı şimdi?
Bir şey dedim mi sana?
E, ettin tabii.
Şu an ben sana bir şey dedim mi?
İt dedin, köpek dedin. O gün. O gün için söylüyorum.
Ben it köpek falan dedim. Aşağı çekirdek çitlemeyin lan amına koduklarım dedim. Adam gibi durun dedim.
E bu küfür olmuyor mu?
Ben Bahtiyar'a bunları telefondan mesaj olarak da yazdım.
Ben kimseden bir şeyden korkmuyorum kardeş.
Tamam, niye saygını bozuyorsun?
Ben orada delikanlı adama yakışmaz. Orada insanlar toplanmış bir şey yapmaya çalışıyor.
Ayıp değil mi? He? Bak ben şimdi mesela saygımı bozdum.
Sizin yaptığınız ayıp değil mi? O da senin saygısızlığın, yapacak bir şey yok.
Tamam, benim yaptığım ayıp veyahut da değil. Gelip de tamam. Ben kimle konuşuyorum ki ya? Allah gerçekten. Cemşit bir şey söyleyeyim mi?
Ben Cemşit kardeş. He. He.
Dön dön duvar anlat Burak.
Harbi bazen yoruyorsun ama.
Söyle. Karşındayım, söyle.
Harbi diyorum bak bazen yoruyorsun ha. Gerçekten.
Ne yoruyorum oğlum sen? Bir şey mi içtiniz? Ne yaptınız amına koyayım? Sor, söyle, ne yoruyorum ben amına koyayım?
Ya ben bir şey içtim ya evet.
Karşındayım, dinliyorum, konuşuyoruz.
Diyorum ki sana bak Sıvanca konuşuyorum.
He.
Diyorum ki sana. Bak nasıl oluyormuş sana burada gelip de sert yapıyorum. Küfür de ediyorum sana. Amına koyayım seni. Tamam mı? Nasıl oluyormuş? Gelip de seninle düzgün bir şekilde konuşsam.
E gel köşeye, gel köşeye amına koyayım. Ne demek
İstiyor musun gerçekten
Ya
küfürlü konuşuyorum?
bunu?
Konuşamazsın.
<laughs> İstiyor musun bunu gerçekten?
Burada amına koyayım kalabalıksınız. Tamam gel teke tek açılak amına koyayım.
Hayır, yo hayır bak ben bunu gerçekten
Gel lan.
ya amına koyayım.
istiyorum.
Siktir git oğlum, belanı bulma akşam akşam ya.
Bence gerek yok.
Ben bela aramıyorum dayı.
Ya istiyorsa hadi atın ikiniz de ya.
Ben arkamdakiler falan şey değil. Ben zaten seni tek başıma çağırdım bak.
Ya çekil amına koyayım. Bahti çekil ya.
Kimseyle bir alakası yok.
Çekil köşeye.
Sen
Kardeş.
Lan oğlum
yani kimsin?
Çekil.
Kardeş.
bir şey olmayacak ki şu an.
Bir dakika.
Gel.
Kapışacaksanız kapışın.
Cemşit'in arkasına geçecek biz gel. Orada kalabalık görünmüyor Cemşit'in karşısında.
Kardeşim bakın o gün de, tamam güzel etkinliğe katıldınız.
Bakın değil.
Doğru mu Bahtiyar?
Sen bana odaklan bana.
Ben Bahtiyar'a da sövdüm oğlum. Bahtiyar niye gelip bana bir şey demiyor? Bir erkek sen misin o zaman bunların arasında?
Bahtiyar sana da sönmüş. Bir tek erkek benim hadi. Velev ki. Ne olacak?
İyi tamam o zaman. Görürsen bir köşede yakalarsın kardeş.
Örnek veriyorum.
Yürü la. Herkes erkek olmuş amına koyayım ya.
Evet. Bir kişi kadındı.
Yok bittik. Önce 10 kişi falan vardı ya.
Ha onlar vardı onlar gitti ya. Dört kişi kaldılar. Buluruz ya şimdi hemen. 15 dakikaya buldum buldum bulamadım salarım ya.
Bence acele etmeyin, bir yarın bakalım ya. İyi sen bilirsin, gene bir şey olursa ara.
Tamam.
Ama biz yatacağız gibi birazdan. Ona göre yani.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Tamam. Hadi.
İyi hadi bay.
Ya bak o şarkıyı açma oğlum işte amına koyayım ya.
Şeye bak bakayım.
Bak bak geliyor geliyor. <laughs> Aha.
Hı.
Cemşit arabadan inecek.
Araçtan in araçtan.
Siz kimsiniz ya?
Araçtan in araçtan.
Ay ne oldu?
Sakin sakin.
Arkadaşlar sizlik bir durum yok ya. Cemşit'li adlı arkadaş Burak'la bir problemim var.
Cemşit.
Ne var lan?
İn aşağıya.
Olay o yani. Sizlik bir şey yok arkadaşlar. Gerilmenizi gerektirecek bir şey de yok.
Ya abi gece gece yapılacak iş mi bu?
Ben size biliyorum.
İn aşağıya.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşın çok garip davranıyor etrafa.
Ne oldu?
Ne diyorsun oğlum? Sende var da bizde yok mu lan? Hayırdır amcık?
Ben şu arabayı bir söndüreyim
Ne diyorsun oğlum sen?
Erkek misin la böyle etrafına adam toplayıp da geliyor ne?
mi? Yeni benzin aldım.
Götün yiyorsa gel tenhada ikimiz teke tek açılak amcık, hayırdır?
Ya
Bence açılın.
Tek sende mi var oğlum, hayırdır? Götüne güveniyorsan.
Gelin bir sohbet edelim.
Ne diyorsun amına kodum? Ne diyorsun lan?
oğlum,
Aa!
Ne diyorsun lan?
Beyler sakin, sıkıntı yok. Şöyle anlatayım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Tanıyor musunuz bu arkadaşı?
yani tanıyoruz evet.
Nasıl birisi olduğunu biliyor musunuz? Ben özür dilerim bu arada.
Yani ben şimdi arabasını para ya
Eğer gecenizi mahvettiysek özür dileriz ama bu arkadaş biraz kaşındığı için şu an böyle bir hareket yaşandı. Sizler adına kusura bakmayın.
cancıya dostum değil de öyle normal sohbet muhabbet işte yani.
Biraz garip bir arkadaş, tavsiye de etmem yani. Biraz başınıza da bela getirebilir. Ondan kaynaklı.
Ya ben ne olduğunu da anlamadım ki şimdi adam durduk yere.
Geceniz mahvolduysa
Ben anlamadım.
Neyse sana değmez amına koyayım ya. Vallahi değmez sana ya.
ben kusura bakmayın diyeyim yani.
Sen kusura bakmayın.
Seninle uğraşamam.
Siz kimdiniz bu arada? Ben tanıştık mı?
Götün yerse bak. Buradaki herkes şahit.
Yani denk gelmiştik.
Götü yerse bu adamı bir daha gelirse bana bulaşırsa bu kadarla kalmaz.
Muharrem benim adım.
Net bir şekilde söylüyorum.
Müzisyenim ben.
Göt yerse bir daha gelsin küfür etsin.
Evet doğru.
Hata yapamaz.
Ne olacaktım?
Şikayetçi olacaktım birinden sen.
Ya şikayetçi olamadım. Seni KVKK falan dediler de neyse onu siktir et şimdi de.
Ha, olamadın mı?
Arkadaşlar
Keşke galeride
Arkadaşlar.
Olay böyle yani.
konuştuklarımı dinleseydin.
bir şey söylememize gerek yok diye düşünüyorum.
Kusura bakmayın. Tamam ben konuştum, sıkıntı yok.
Tamam lan sen de rollenme.
Yani
Geç arabana bin. Hadi.
İyi akşamlar.
Çok konuştum ben onunla, anlamıyor.
Ben de güzel güzel bir şekilde iki defa gittim. Hatta Bahtiyar'da SMS olarak attım. Dedim Bahtiyar dedim hani gelmişsiniz iyi güzel ama dedim bak burada insanlar bir şey yapmaya çalışıyor. Hoş değil diye mesaj attım. Ondan sonra işte abi baktım bunlar iki defa uyarmama rağmen hala devam ediyorlar. Ben de en son onlar gibi davrandım. Ben de artık onlara küfür etmeye başladım. Ha bir yerden sonra insanın sabır katsayısı şey oluyor yani.
Ne olur normal.
Ondan sonra abi olay o gün orada bitti.
Hı hı.
Ardından 2 gün falan geçti. Ben mekaniğe geldim işte. Arabayı tamir ettirmek için. Abi geldim buraya, içeriye girdim, girer girmez Burak diye bir eleman geldi. Sen bir gelsene dışarıya, seninle bir şey konuşacağız. İyi eyvallah geleyim dedim. Abi geldim, hani kendimi ifade etmeye çalışırım. Yok adam anlamıyor.
Kim o ayı amına koyayım?
O ne lan?
Ben de telefon çalıyor zannettim.
Nerede açtılar lan onu amına koyayım?
Ha, şarkı güzel ama ya.
Şarkı güzel. Seviyorum şarkıyı da. Neyse konumuza dönelim.
En neyse abi işte sen bana dedi ki hani sen bizi gelip güzel güzelce uyardın mı dedi. Ben de dedim ki işte evet iki defa uyardım dedim. Sana yakışıyor mu dedi. Ya abi uyardın mı diye soruyor hem de yakışıyor mu diye soruyor. Ben anlamadım, arkadaşım benimle bir problemi var herhalde. Ben de dedim ulan dedim ben oradaki herkese küfür ettim. Bir erkek sen misin dedim. He bir erkek benim dedi. Ben de tamam bir köşede yakalarsan görüşürüz o zaman dedim. Ondan sonra abi yanımda kız var.
Hı.
Bak bir delikanlı erkeğe yakışır mı? Onu önce söyleyeyim. Yanımda kız var. Sevdiğim kadın. Onunla beraber gidiyoruz. Abi yolumuzu kestiler. Galiba Vladimir de oradaydı. Sevdiğim kadının yanında abi beni levyeli dediler abi. Delikanlı sığar mı abi?
Vallahi oğlum şimdi sevdiğin kadının yanında sığmaz.
He köşede sıkış ona bilerek
Ama hani bunu bana niye anlatıyorsun oğlum? Benim anlamadığım kısmı ya.
ben sana yol göster diyorum abi, yol gösterirsin diye.
Ha, yol göstereyim. Konuşup çözmeyi denediniz mi?
Yok abi adam konuşmayı istemiyor ki yani anlamıyor, konuşmaktan anlamıyor. Konuşmayı çözmeye çalıştık ama konuşamıyor. Benim anlatmaya çalıştığım şeyi anlamıyor adam. Hani sen yani buraları biliyorsun ediyorsun abi. Hani ikimizi bir araya getir.
Sıkıntı yok oğlum yani.
Konuşalım bununla abi.
Götürürüz.
Hani benim amacım o.
Oğlum bana böyle şeylerle gelseniz zaten yok diyecek bir insan değilim yani. İlla ki sorunlar yaşayacaksınız.
Abi ben
İlla ki gerginlikler çıkacak. İnsanız oğlum sonuçta.
abi ben siz he
Benim çıkmıyor mu gerginliğim? Çıkıyor.
tabii abi hani ben sizin aranız
Ha, ben önce konuşurum. Bir yoklarım karşımdakini hani. Bir hata yaptığında farkına varıyor mu? Özrünü diliyor mu? Ben buna bakarım. Ha, dilemiyorsa o zaman ben de aynı şeyleri yaparım. Ha, ben daha beter şeyler yaparım. Tabii böyle levye mevye benlik değil de.
aynen öyle. Yani abi ben de biliyorum 3-5 arkadaşımı toplayıp yol kesip levyeli kafasına vurmayı. Ben de biliyorum yani bunları yapmayı. Ama hani ben konuşma taraftarı oldum ama yok. Anca sevdiğimiz kadının yanında. Ben orada bir de adama dedim ki gel dedim köşeye orada konuşak. Orada hesaplaşak. Yok onu da bilmiyor. Racon bilmiyor adam yani. Ha biz de bilmiyoruz ama büyüklerimizden gördük bir şeyler.
Vallahi oğlum şahsen şöyle söyleyeyim Cemşit. Şimdi çevremdeki herkes götü başı ayrı oynayabilir. Bu benim sorunum değil oğlum yani. Benim arka çıkacağım birkaç kişi vardır.
Abi
Ya bunu da insanlar niye anlamıyorlar çözemiyorum hala. Bir garip yani.
yok yok ben anlıyorum abi. Ya burada it kopuğu var. Dükkana adam gelir çalışır. Yani sen onun ne yaptığını bilemezsin ki dışarıda.
Ben anası değilim babası.
Neredesiniz?
Ne?
Şeydeyiz hala mekanikteyiz.
Ama göremedim az önce de o yüzden bir sorayım dedim. Geliyorum.
Ares'le Cemşit konuşuyor. Ya bu piç Burak Cemşit'i dövmüş levyeyle amına koyayım.
Ne alaka amına koyayım? Onu niye dövmüş o ya?
Rica edersen dersin ki bizi bir konuştur.
Anlatacağım.
Biz sorunumuzu
Geldim.
Gel.
çözemiyoruz amına koyayım. Kavgayla gürültüye gidiyor. Konuştururum oğlum, bu yapılacak bir şey yani. Kolay bir şey bu.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim abi. Ben 3-5 kişilik bir kişi değilim. Hani ekibim yok, bir şeyim yok.
Ananı sikeyim. Yarrağı yedik amına koyayım şimdi işte.